Şimdi Ahmed İbni Hanbel'in tahric ettiği başka sahih kaynakların birçoğunda da geçen bir hadis-i şerif paylaşacağım size. Duyduğunuzu, bildiğinizi de pekala biliyorum. Ama dedim ya 300. derse çok az kaldı. 300 dersin arasında belki 2 ya da 3 defa anlattığım bir örnektir bu. Örneğin başlığı, eğer ki başlık vereceksem not edenler için söylüyorum. O da hepinizin bildiği bir kıssa olması itibariyle söyleyince hatırlayacaksınız. Firavun hanedanının hizmetçiliğini yapan ya da en azından çocuklarının hizmetinde bulunan ve onların kuaförlüğünü yapan bir kadından bahsedeceğim size. Maşita diye geçiyor rivayette, baktım. Şimdi Aleyhissalatu vesselam İsra yürüyüşünde, o Miraç olayında Cibril aleyhisselam ona eşlik ediyor ya. Bir yere geldiklerinde Peygamber aleyhissalatu vesselam güzel bir koku alıyor. Diyor ki ey Cibril, bu nerenin kokusu? Bu sorunun içerisini ben dolduruyorum. Rivayette böyle bir şey yok. Yani bu diyor ki koku acaba neyin kokusu merak ediyor. Hani cennetin tecri min tahtiha'l enharu halidine fiha ebeda. Altından ırmaklar akan evler, ağaçlar, yeşillikler, nice nimetler sayıyor ya Allah. Peygamber aleyhissalatu vesselam o güzel kokunun kaynağını merak ediyor. Diyor ki ey Cibril, bu güzel koku nereden geliyor? Cibril aleyhisselam diyor ki ya Resulallah, bu diyor Firavun'un hanedanında onların hizmetini yapmış Maşita adında birisinin yanık kokusudur. Allahu Ekber. Yanmış şey kül kokar ya da ismi kokar. Nasıl tarif edeyim, nasıl ifade edeyim bilmiyorum. Ama güzel kokmaz. Yanık güzel kokmaz. En azından bizim burnumuza güzel gelmez. Nasıl diyor aleyhissalatu vesselam? Bir yanık kokusu ne kadar bu kadar güzel olabilir ki? Cibril aleyhisselam diyor ki ya Resulallah, ben sana güzel kokan bu yanık kokusunun hikayesini anlatayım. Diyor ki Firavun'un çocukları İbneti ve evladihi diye geçer rivayette. Kızı ve çocuklarının bakımını üstlenmiş. Maşite ise tam kelime manasıyla söylüyorum kuaför demektir. Berbercilik yani, berber işi. Diyor ki bir gün bu maşite kadın, yani kuaförü olan kadın, Firavun'un kızlarından ya çocuklarından bir tanesinin saçıyla meşgulken tarağını yere düşürüyor. Mesela bir şeyi yere düşürsünüz de ne dersiniz siz? Tüh, Allah Allah, düştü ya. Aha falan. Reaksiyonları söylüyorum. Yöreye göre değişir tabii o. O da tarağı yere düşürdüğünde demiş ki Bismi Allah.
Tabii o çocuk hemen dönüyor, diyor ki bir ismi Firavun diyecektin herhalde diyor. Dilin sürçtü. Çünkü Firavun'dan başka bir ilahın varlığına iman eden kimse yok. Orayı lütfen böyle tasavvur edin gözünüzde. Diyor ki sen bir ismi Allah değil de bir ismi Firavun diyeceksin, senin dilin sürçtü. Anlaşıldı ki imanı ortaya çıkınca kadın dedi ki hayır. Bir ismi Firavun değil, bir ismi Allah dedim. Onu demek istemiştim ve onu dedim. Dedi ki sen öyleyse babam Firavun'dan başka ilah mı edindin kendine? Dedi ki Rabbi ve Rabbuka Allah. Benim de senin de Rabbin olan Allah'tır. Dedi seni babama şikayet edeceğim. Koşarak gitti babasına. Olan biteni anlattı. Firavun'un ilk yaptığı şey o kadıncağızı huzuruna çağırtmak oldu. Ve muhasebe etti. Ve ona sormaya başladı. Dedi ki sen dedi bir ismi Allah mı dedin? Dedi ki evet. Benim için dedi yegane Allah. Alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'dir. Dedi ki cevaben Firavun'a Rabbi ve Rabbuka Allah. Benim ve senin de Rabbin olan Allah'tır. Ya bu Firavun'a söylenecek söz mü? Kadın halinle hele he? Firavun dedi ki seni öldürürüm. Kadının cevabı dedi ki Rabbi ve Rabbuka Allah. Benim de senin de Rabbim Allah. Bunun ötesinde başka bir cevap alamayan Firavun dedi ki öyleyse bir kazan kurun. Ve içerisini suyla doldurdular. Ve kaynattılar kazanı. Dedi ki Firavun kadına dedi seni burada yakarım. Rabbi ve Rabbuka Allah. Vazgeçmek yok. Benim de senin de Rabbin Allah. Öyleyse dedi ki Firavun bu kadının ne kadar çocuğu varsa alın gelin. Aldılar geldiler. Ve kadına dedi ki sen eğer Rabbi Firavun demedikçe her defasında çocuğunu yakacağım dedi. Virgül atalım mı? Az önce çocuk meselesini hatırlayın. Hikaye anlatmıyorum ha. Vallahi de billahi de değil. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın anlattığını sizinle paylaşıyorum. Gözünüzün önüne getirebildiniz mi çocuğunuzun kaynar kazana atılmasını? Ben hapşurdu başında sabahladım diyorum. Firavun çocuklarını yakacak bir annenin gözünün önünde. Ve siz sakın ha sakın esas konumuzu teslimiyeti unutmayasınız ha. İmanın meyvesinden semeresinden bahsetmiştik ya. KJ'de öyle yazıyor muhtemelen, şimdi ekranları başında kardeşlerimiz okuyordur.
Bir annenin hapşurmasına, gözyaşı dökmesine tahammül edemedi. Ötesini söylüyorum. Başını okşamaya kıyamadığı çocuğunu gözünün önünde yakacak Firavun. Attı birincisini. Bir annenin gözünün önünde evladını cayır cayır yaktı Firavun. Rabbi ve Rabbuka Allah. Ötesini söylemedi kadın. İkinciyi yaktılar. Üçüncüyü yaktılar. Rivayetlerde diyor ki ne kadar çocuğu varsa yaktı. Tek bir tane kalmıştı ki o da emzikli, kundakta, göğsünde sarılıydı kadının. Diyor ki kadın o çocuğu kendisi atamayacağına, çocuğuyla beraber atlayacağını anlayınca kadının ayağı tökezledi. Yani geri attı aslında. Kadın o kundaktaki bebeğine kıyamadı. Diğerleri hadi neyse de. Ya robottan bahsetmiyorum ha. Öpöz evladından bahsediyorum ama kundakta ve emzikli olunca sanki annesi bir başkalaşıverdi. Gitmeme kararı gibi böyle kontrpiyede kalmış annesi. İşte rivayette Resulullah diyor ki mucizevi bir şekilde daha kundaklıyken, bebekken Allah'ın müsaadesiyle konuşan dört bebekten bir tanesi de bu kuaför kadının bebeğidir. Dedi ki ya umme, ya umme, iktahimi fe inne azâbed dünya ehvenu min azâbil âhire. Atla ya anne atla. Sakın ha tereddüt etme anne atla. Çünkü dünyanın azabı vallahi ahiretinden daha hafiftir. Ve kadın atladı. Ve şu anda Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onların kokusunu bize haber veriyor. İmanın meyvesini bak ben 1400 sene sonra Resulullah Efendim'den dinliyorum. Sizin de imanınızın meyve vermesini istiyorsanız, nefsin başta olmak üzere, öyleyse teslim olacağız. İnandığımız şeye teslim olacağız. Geri adım atmayacağız. Allah bizi bu denli teslimiyet sahibi kılsın. Allah bizi rızasından ayırmasın. Allah Azze ve Celle inandığımız değerler uğrunda yeri gelirse canımızdan, malımızdan, sevdiklerimizden vazgeçebilme basireti, anlayışı, takvası, inanç şuuru bizlere ikram etsin.